Macunu e, mübarek. Aganigi, Aganigi, Naganigi vardı daha önce. Ana, kaçlarda? doksanlarda mı, ne zaman? Aganigi, Naganigi. Değerli dostlarım, performans yükseltici, doğal, katkısız Bay Hekim'den mübarek. Macunu mübarek. Performans yükseltici. Aganigi Naganigi. Performans yükseltici macunu mübarek. Çok mübarek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bay Hekim macunu mübarek. Performans yükseltici. Keyifli akşamlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.